Selamünaleyküm.
Duydum.
Ne kadar bu hesap şimdi?
Bu hesap ne kadar? iki yüz elli bin T L kanka.
Abartma da şimdi.
Yok kanka abartma.
Araba mı alıyoruz iki yüz elli bin T L?
iki yüz elli bin T L.
Kanka bu iki yüz elli bin T L bu. Bak. Karakteri ben pa- şey yapıyorum. E, kiralıyorum. Rank kasıyor adamlar bununla.
<laughs> Nasıl bu yani? İş yeri açma şeyi gibi mi?
Aynen ben bende böyle e, üç dört tane daha karakter var.
Hı.
Tanım, tanınmış hesaplar. Tamam mı? Ben bunları kiralıyorum. İnsanlar tanındığı için sevildiklerini sanıyorlar.
İnsanlar dikkatimi
Etraf onlar da işte böyle e, popülerlik kasıyor.
Sen bir ekibe üye misin yani?
Benim kendi ekibim var. Şöyle söyleyeyim.
Mor
Bende beş tane karakter var. Tamam mı?
Hı.
Ben bunları insanlara kiralıyorum. Siteden.
Ne, ne bu insan ticareti mi?
Yok, karakter ticareti.
Kim dalga geçiyor ya?
Diyor ki sana da bir tane karakter.
Kim kız? Bu kim?
Kız sensin.
Selamünaleyküm.
Ben kız değilim, kadınım.
Kaos Gazi.
Cemal
Selamünaleyküm.
Ben duydum Kaos ismini.
Mikim kapalıymış ya, özür dilerim.
e, bu Kaos Gazi Kaos Gazi üç bin üç yüz yetmiş altı.
Nick'in neymiş?
Neydi kanka?
Ne demek o anlamadım.
O, o şeyi yapmış ya. Ne popülerlik midir nedir? Adam yapmış.
Ben duydum Kaos ama Gazi duydum.
Duydun mu?
Evet duydum.
Ha, YouTube'da var mısın, TikTok'ta?
Varım kanka, her yerdeyim ben.
Helal olsun.
Eyvallah.
Ne kadar bu hesap şimdi?
Bu hesap ne kadar? iki yüz elli bin T L kanka.
Abartma da şimdi.
Yok kanka abartma.
Araba mı alıyoruz iki yüz elli bin T L?
iki yüz elli bin T L.
Kanka bu iki yüz elli bin T L bu. Bak.
Kaç taksit?
Yararı ne sana?
Bana mı? Kanka şey yapmıyorum, satmıyorum.
Ha. Ha, param var diyorsun. Çöpe atı, atacaktım, buraya verdim diyorsun.
Yo. Sadece
Niye çok
iki yüz elli bin T L mi harcadın sen bu hesaba?
karakter karakter üç yıllık değerli eşyaları var. O yüzden. iki yüz elli bin T L harcamadım.
Hayır, iki yüz elli bin T L mi harcadın sen buna şimdi?
Yo, yüz bin falan harcamışımdır.
Az harcamışsın ya.
yüz bin mi?
Aynen.
yüz binse o zaman bir şey değil.
Ama bundan getirim var herhalde.
Var var, olmaz mı? Hem de çok.
Ne kadar?
Kanka e, karakteri ben pa- şey yapıyorum. E, kiralıyorum. Rank kasıyor adamlar bununla.
<laughs> Nasıl bu yani? İş yeri açma şeyi gibi mi?
Aynen, ben bende böyle e, üç dört tane daha karakter var.
Hı.
Tanım, tanınmış hesaplar. Tamam mı? Ben bunları kiralıyorum. İnsanlar tanındığı için sevildiklerini sanıyorlar.
İnsanlar dikkatimi
Etraf onlar da işte böyle e, popülerlik kasıyor.
Sen bana bırak.
Sen bir ekibe üye misin yani?
Benim kendi ekibim var. Şöyle söyleyeyim.
Moruk haritayı
Bende beş tane karakter var. Tamam mı?
kapat.
Hı.
Ben bunları insanlara kiralıyorum. Siteden.
Ne, ne bu insan ticareti mi?
Yok, karakter ticareti.
Salak salak konuş.
Yani oy, oyundaki karakteri kiralıyorum.
O zaman sana da bir tane alak.
Kanka sana da kiralayayım.
Ya oğlum adam doğru düzgün bir şey anlatıyor. Sen ne öyle anlatıyorsun? Sana da bir tane karakter alak.
Sa- sana da alalım kanka.
Ne boş yapıyor ya.
Ne demek şimdi bu?
Adam ne güzel.
Terbiyesiz ya işte. Ne güzel ticaret anlatıyorum kardeşim ben sana burada. Para kazanma yolu işte. Niye böyle dalga geçiyorsun? Ayıp değil mi?
Tamam lan tamam sakin.
Kim dalga geçiyor ya?
<laughs> Diyor ki sana da bir tane karakter alalım diyor. Çocuk ona ona sinirlendi.
Sağ ol ya.
Oğlum oraya var yanımızda.
Kanka sen olayın ortasında geldiğin için anlamadın ya. Ben sana ticaret anlatıyorum arkadaşlara. Güzel para kazanılıyor kanka.
Tam ne kadar getirim var?
Günlüğü elli liradan veriyorum ben karakteri.
<laughs> Günlüğü elli liradan mı?
Şey günlük daire, günlük oda kiralar gibi.
Aynen. Aynen aynen kanka. Günlük villa kiralar gibi.
Villa pahalı oğlum elli lira ne?
Mantık hiç hoş değil
Oğlum artık korona var ya kanka, kiralanmıyor ya.
Ha.
Ondan dolayı elli lira villalar bile.
diyorsun.
Aynen. Günümüzü gün ediyoruz biz de.
Allah çarşını, Allah çarşını pazar etsin o zaman, ne diyelim?
Alıp kiralıyoruz. Amin amin amin.
Gelin.
Bol kazançlar.
Çok teşekkür ederim. Oyun oynayacağız mı?
Senin K D'en kaç?
Oynayalım mı?
Benim K D mi? Kanka bu sezon düşük ya. İki sezondur çocuklar kasamamış.
Çocuklar kazanmamış.
E tamam oynayalım.
Ha. Ondan önce ben kendim kasıyordum. Daha güzeldi.
Ne oynayalım?
Hiç fark etmez benim
Hesap.
Arena oynayalım.
için.
Ne?
Arena arena.
Hiç fark etmez.
Tamam moruk.
Tamam oynayalım. Ne açayım sen karar ver. Parası olan sensin.
Fark etmez. Arena açın. E, ne bileyim T D M açın. Sıkıntı değil. Ne istiyorsanız, ne oynamak istiyorsanız onu açalım.
<laughs>
Hmm. Tamam açıyorum o zaman. Arena açıyorum.
Aç aç.
Kasım, Kasım bana bak şeyi indirmemişsin sen.
Kasım.
Tamam indiriyorum hemen.
Tamam kankam.
Şimdi sen günlük elli liradan karakter falan işi çok ucuz.
Ucuz mu?
Oğlum Bahar şey hangisi ya eğlence?
Ya bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten oyuna
Yani iki yüz elli bin T L harcadım demiyor musun?
Ben var indirmemişim amına.
ha. yüz bin T L harcadım. Karakteri kiraya veriyorum. üç yıl, üç yıllık karakter var elimde beş tane. Onlara günlük günlük veriyorum işte. Çocuklar hava atıyor arkadaşlarına.
Abi bir şey olursa ben buradayım.
Öyle söylüyor.
Ne diyorsun?
Tamam, inandım.
Ne yapıyorsun anam oğlum sen?
İnandım sen.
Cidden inandılar ama. Harbi cidden inandılar.
Başlıyorum.
Başla başla.
Ben seni atmak zorundayım Kasım, indiremedin. O zaman böyle giriyorum.
Neşe çevirelim neşe çevirelim.
Görmedim ki, görmedim ki geri zekalı.
Gazi ben o. Kur'an gazi o.
Siktir git ya.
Lan gazi gazi.
Görmedim ki sen ama ıı, telefonu böyle böyle.
Lan geri zekalı gazi o. Bak bir numara.
Bu Gazi.
Ali abi.
Gördün mü bak?
Ali abi az önce yayından çıktım. Villa falan yapıyordum.
Evet kankam, aynen aynen.
Sen yayın mı açıyorsun?
Team match, let's go.
Abi yeminle her gün sizi izliyorum abi.
Aynen aynen. Eyvallah kardeşim.
Yayına selam olsun.
Bak şimdi, bak şimdi iyi izle bak. Dur lan birader dur sıkma.
The blue team has scored for the first time!
Bence bizi yiyor.
Kim yiyor?
Hmm, bu adamlar çok çok.
Niye ben sizi yiyeyim ya? Yalan mı söyleyeceğim?
Oo, oo, gazi abi.
Dead!
Bu adamlar çok.
No mercy!
Tamam, yapacağım şimdi.
Eklemiyor galiba.
Birader kafama bomba atmışlar.
Dead!
E bunlara ben hiçbir şey
Reloading!
<clears throat>
yapamıyorum.
Enemy down!
Bir şey yapamıyor mu?
Ya
Ya bunlar çok iyi ya, ben çok
Killing spree for the blue team!
ben bilmiyorum.
No mercy!
Profil şimdi akşam galiba ya. Dur low
Adam ortada sağda hemen.
Duran o.
Karakterini bana da kiralar mısın?
Kill!
Niye? Ne oldu? Sen de mi hava atacaksın arkadaşlarına?
<laughs>
<laughs>
Dur dur. Foto alayım benim.
Al al kanka.
Bir şey söyleyeceğim bunu
Biraz fazla verebilir
bunu kiralamak olabilir misin?
Eklemiyor eklemiyor.
Expired! The red team is unstoppable!
Sanal karakter.
Kill! Target down!
Ya bunlar çok iyi oynuyor.
Kim? Karşı mı?
Kill! The blue team is in the lead.
Yok be, o kadar iyi değiller.
Sen çok iyisin ondandır.
Ali abi varken onlar için hiçbir şey değil. Lan niye burada?
Ali abi senden şey imza falan mı istiyor ya?
Genelde fotoğraf çekiniyoruz ya.
Aa,
Ama şimdi sen
bak nasıl buldum onu yetmiş dokuzuncu seviye. Onun seviyesini bile biliyorum.
Dead!
Ben profil resmini göremedim.
Enemy down!
hayır ya.
Ben senin seviyesini bile biliyorum kardeşim. Ali abi geldi telefon kastı ya.
Tamam ben araştıracağım.
Oo git yayındayım.
Araştırabilirsin ya.
Target down!
YouTube'a yaz, çıkar zaten.
Tamam.
Oha, üç kişi üzerinde deney yaptı.
Expired!
O zaman seni ben ekleyeceğim.
Reloading! Enemy down! Cover me!
Dört numara tanımıyor musun?
Great! You're about to win!
The blue team is about to win!
Oha. Çıkmadan öldüm.
Seni kurtarmak istedim ama olmadı.
Ya hadi kill almayacaksınız mı?
Ben sen oynuyorsun diye oynamıyorum.
<laughs> Harbi mi? Özür dilerim.
Reloading!
E sen sildin süpürdün ki bize gerek kalmadı gibi bir şey.
Yok be.
Blue team victory!
Lo var.
Lan bütün killerimi çaldın ha Gazi.
<laughs> Ayıp ayıp, vallahi ayıp ya.
Bak Gazi lan ben biliyorum.
Gazi abi ekle bizi.
<laughs> Allah'a
Beklemiyor, beklemiyor.
Yo tanımıyorum.
emanet kardeşim, kendinize iyi bakın.
Sen de abin.
Ne zaman kiralayacaksın karakterini bana?
Ee, YouTube'dan yaz. Orada benim şeyim var. Ee, editörüm var. O sana ulaşır. Mail olarak ulaşırlar sana. Gün verir.
Tamam, mail yoluyla.
Aynen.
Tamamdır. Oyun için teşekkür ederiz o zaman.
Ben de teşekkür ederim. Kendinize çok dikkat edin.
Çok teşekkürler.
Allah'a emanet.
Sağ ol.
Eyvallah, Allah'a emanet.
<laughs> Çok iyiydi abi, çok iyiydi.